Demoralize olmamak için, kendi motivasyonumuzu yüksek tutmak için ne yapabiliriz?
Kişi peki kendisiyle uğraştığında, değiştiğinde bu çevre tarafından genelde nasıl algılanıyor?
Hmm.
Yani düşünün, ben sürekli başlıyorum size, işte Özge Hanım şuranız şöyle. Ay şuranız da mı şöyle mi, ha ha ha.
Hmm. Kadınca T V'de yeni bir bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu bölümdeki konuğumuz psikolog Betül Büküm. Hoş geldiniz Betül Hanım.
Hoş buldum, merhabalar.
Şimdi bir işe niyet ettiğimizde hepimizin de hayatında böyle şeyler yaşanmıştır. Bir anda bizim kendi motivasyonumuz çok yükselir ama etraftan da bir sürü e, ses çıkar. Demoralize olmamak için, kendi motivasyonumuzu yüksek tutmak için ne yapabiliriz?
Aslında şunu düşünmemiz gerekiyor. Biz yeni bir işe niyet ettiğimizde, bununla ilgili heyecanımızı paylaştığımızda o kişi neden bizi demoralize edecek e, geri bildirimler veriyor?
Hmm. Hı hı.
Neden olabilir?
Yani o, o kişinin aslında niyetini sorgulamak lazım mı diyorsunuz?
Niyeti.
Evet, aslında e, sizin başarınızdan şüphe duyması sizinle ilgili değil.
Hmm.
Muhtemelen kendisi bir şeyler başarmıyor.
Doğru.
Muhtemelen kendisi idealleri için çabalamıyor oluyor.
Hı hı.
Ve sizin bir şeyler başarmak için uğraşıyor olmanız onu rahatsız ettiği için belki bilinç dışında, kötü niyetli olmadan, farkında olmadan, bazen de kötü niyetli, evet, sizi demoralize etmeye çalışıyor.
Hı hı. Olmaz. Kötü niyetli bir biçimde sizi aşağı çekme. Hı hı.
Burada bu e, tepkisi benimle ilgili değil demek çok önemli.
Diye düşünmek lazım. Bir de herkese her niyetinizi ve planınızı söylememek
Evet.
So evet,
lazım değil mi Betül Hanım?
Evet, doğru kişilere.
kesinlikle öyle.
Öyle derler yani.
Peki ilk intiba çok önemli tabii ki. Ee, bir ortama özgüvenli birisi e, girdiği zaman nasıl davranır, nasıl anlarsınız yani? Ben genelde insan ilişkilerinde hastalar geldiği zaman onlarda bile anlıyorum. Yani özgüven bu hatta diyorum bu özgüven nedir ya böyle diyorum. Çünkü işte ben şöyle güzelim, böyleyim. Aslında sadece burnumda şu var mesela diye geliyor.
Aa güzel.
Ha, özgüvene bak diyorum.
İyi iyi ya, özgüvenli insan iyidir.
Ha, hemen anlıyorsunuz. Yani siz ha iyidir.
Kendini seven insan iyidir de etrafına zararı olmaz.
<laughs> Siz nasıl anlıyorsunuz bunu?
Doğru mu?
Nasıl davranıyor?
Aslında e, özgüvenli insan değil de size özgüvensizi e, açıklayayım ya da
Hı hı.
Hı hı.
özgüvensiz göstereni.
Hı hı.
Şimdi yeni biriyle tanıştınız, ilk kez tanıştınız. E, ona başlıyorsunuz iltifatlar etmeye, işte onunla çok yakın olmaya. Vardır böyle kişiler etrafınızda.
Vardır evet.
E, aslında bu kendinize değer vermiyormuşsunuz gibi bir intiba yaratıyor karşı tarafın bilinç dışında.
Hı.
Ben danışanlarıma hep şöyle bir örnek veriyorum. Siz bir evsiniz, bir ev gibi düşünün. Ee, sizin evinizin bir bahçesi var ve bahçenin çitleri var. Şimdi bir kişiyi önce evin bahçesine alın, sonra içeriye alın, sonra salona, sonra mutfağa, sonra belki mahrem yatak odasına.
Yatak odasına.
Şimdi bir anda o kişiyi alıp yatak odana alırsan sen bu kadar değersiz misin?
Hı hı.
Tanımadığın, güvenmediğin birini bu kadar hızlı içeriye alıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle katılıyorum. Çok yakın arkadaşlarıma da bu tavsiyemdir benim. Ee, hemen insanlarla samimi olanın yolu da tez ayrılıyor.
Samimi olun. Kısa sürüyor zaten.
Yani bir sene, bir buçuk sene sürüyor. Ben hep söylüyorum, şimdi artık belli bir yaştan sonra da benim on beş yirmi yıldır bir sürü sınavlardan geçmiş çok yakın arkadaşlarım var. yirmiden de fazla hatta. Onlarla biz zaten düşmüşüz, kalkmışız, ağlamışız, gülmüşüz. Sınavlar aşılmış. Bu saatten sonra yeni bir insanı değil, e, odaya almak, bahçeye <laughs> dahi affedersiniz, almamayı düşünüyorum kesinlikle. Peki terapi nedir ve neden gereklidir? Danışanlarınız size neden geliyor?
Şimdi terapi şöyle bir şey. Nasıl e, darbelere travma deriz ya.
Hı hı.
Nasıl bedeniniz travma aldığında ve sistemli bir şekilde aldığında, mesela bir işte kolunuz sistemli bir şekilde darbe aldığında e, yaralanıyor ve işlevini kaybediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşlevsiz hale geliyor ve bunun bir tedavi sürecinin olması gerekiyor.
Tabii ilaçları, bilmem merhemleri, osu busu değil mi?
Evet, ruhumuz da böyle.
Hı hı.
Yani çocukluktan itibaren bize çok ağır gelen darbeleri sistematik bir şekilde aldığımızda ruhumuza, ruhumuz yaralanıyor.
Hı hı.
Ve terapi aslında e, ruhu tedavi etmek, ruhu iyileştirme süreci.
Hı hı. Evet, biz hep, e, yıllarca bu konuya Türkiye'de özellikle çok önyargılı bakıldı. Psikologlara da psikiyatriye gidenlere de.
Evet.
E, şu an bir, bir kuşak haber izlenirse, e, önyargılı bakmanın sonuçlarının bizi nereye getirdiğini aslında görüyoruz.
Hmm,
Terapi kendimize yapabileceğimiz en büyük iyiliklerden biri diye düşünüyorum.
öyle.
Kişi peki kendisiyle uğraştığında, değiştiğinde bu çevre tarafından genelde nasıl algılanıyor ve nasıl sonuçlanıyor?
Bunu çok yaşıyoruz. Ee, hele de yaşı genç danışanlarımızın bir süre sonra ailesi terapi bıraksan mı oluyor.
Hı.
Çünkü terapiye geldikçe kişi güçleniyor.
Hı.
Hmm.
Egosunu güçlendiriyoruz biz onu.
Ailesi olabilir, eşi olabilir, değil mi?
Eşi de olabilir.
Eşi olabilir, arkadaşı olabilir. Sen değişmeye başladın falan gibi böyle etraftan rahatsız, rahatsız olmuş sesler yükseliyor.
Hı hı.
Aslında bunun e, açılımı, yani Türkçesi, e, sen eskiden benim menfaatlerime hizmet ediyordun. E, ama şimdi artık kendine değer vermeye başladın, kendini sevmeye başladın, kendini fark etmeye başladın ve artık bana o kadar da çok hizmet etmemeye başladın.
Hı. Geliştirmeye var.
Ne oluyor sana?
Hmm. O yüzden de işte kimi dinleyeceğinizi, e, çok iyi düşünmek ve analiz etmek gerekiyor.
Evet, evet.
Bu da bir uzmandan yardım alarak oluyor daha çok diyebiliriz. Rahatsız hissettiğiniz bir alandan çıkamamak, dur diyememek neden olur aslında?
Bu dur diyememek veya dur diyebilmek aslında sınırlarla alakalı bir konu. Ee, bunun birkaç sebebi olabilir. Mesela çocukken, yetişirken e, bakım verenleriniz sizin sınırlarınıza çok fazla saygı göstermemiştir. Çok ihlal etmişlerdir. Dolayısıyla yetişkinlik hayatınızda e, sınırlarınıza girildiğinde dur demeniz gerektiğinin farkına varamıyor olabilirsiniz.
Hmm. Hı hı.
Ya da şöyle bir şey oluyor. Ee, bazı insanlar dur dediklerinde sevgiyi kaybedeceklerini düşünüyorlar.
Hı.
Sevilmeyeceklerini, terk edileceklerini ve o sevgiyi kaybetmemek için bir şekilde e, sınırlarına girilmesine müsamaha gösteriyorlar.
Hı hı. Ama aslında o sevgi değil, değil mi orada aradıkları şey?
Aslında aradıkları şey sevgi ama buldukları değil.
Sevgi de buldukları değil.
Evet.
<laughs> Narsistlerin en sevdiği insan e, tipi bu.
Öyle tabii.
Onlar tamamen kendilerine itaat edecek insanları seçip e, böylece kendi egolarını da okşuyorlar ne yazık ki.
Evet.
Peki e, bazen e, her şey çok olumlu olsa da duygularımıza karşılık bulamıyoruz. E, bunun sebebi nedir? Partneri mi değiştireceğiz, biz mi değişeceğiz, ne yapacağız?
Emm, bazen yani duygularınıza karşılık bulamıyorsanız aslında orada her şey çok olumlu değildir.
Hmm.
Emm, insan mesela ne duygu? Sevgi bekliyor, saygı bekliyor ya da işte bağ kurmak vesaire. Eee, bunları varsa verebilirsiniz.
Hı hı.
Bazen o duyguyu almak istediğiniz kişi de onlar olmayabiliyor.
Hmm.
O yüzden partneri değiştirmeye çalışmak eee, biraz beyhude olabiliyor.
Savaş değil mi?
Evet.
Hı hı.
Yani şey, evlisin nasıl <laughs> değiştiremezsin?
Nasıl değiştireceksin?
Öyle bir şey olmuyor tabii.
Evlenmeseydin diyorlar o zaman.
<laughs>
<laughs> Yani beklentileri o zaman hani ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin dedikleri yere geliyor aslında, değil mi?
Evet.
Ee, peki e, bir ilişkide alma verme dengesi nasıl olmalı?
Yani bütün ilişkilerde e, alma verme dengesi iki tarafın da birbirine hizmet ettiği e, seviyede kalması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi bir kişi bir kişi kendini çok fazla feda ediyorsa, çok fazla veriyorsa ve alamıyorsa bu ilişki e, sağlıklı bir şekilde sürmesi mümkün değil.
Öfkeye de sebep oluyor bence bir tarafta
Evet.
Hem hem öfkeye sebep oluyor hem de çok fazla veren kişi alan kişi tarafından saygıyı kaybediyor.
zaman içerisinde. Tabii ki.
Ee, bir hocamın çok güzel bir sözü var. Fedadan kâr olmaz diye.
Doğru.
Ee, yani kendini feda etmemek gerekiyor mutlaka.
Hı hı. Doğru. Yani orada alma verme dengesi bu son yıllarda çok konuşulan bir şey ama zaten uzun süreli, soluklu, sağlıklı ilişkilerde onu görüyorsunuz. İki tarafında e, gerçekten birbiriyle paylaştığı, alıp verdiği şeyler dengeli oluyor.
Aynen.
Bir de şimdi artık günümüzde çok aşırı derecede konuşulan bazı terimler var.
Hı.
Dizilere de konu oluyor. İşte love bombing, gaslighting, ghosting gibi şeyler.
Hı.
E, bunların ben de böyle bir ara merak edip hepsini tık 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 okumuştum. Ee, özellikle gençler arasında çok fazla konuşulan konular bunlar. Böyle böyle bu terimlere artık isim kondu mu? Yani bunlar böyle böyle yapılıyor mu?
Çok uzun zamandır.
Çok uzun zamandır.
<laughs> Evet, isim koyuldu.
Enteresan. Ben yaşlanmışım böyle şeyler için. Nedir mesela e, love bombing nedir?
Nedir?
Love bombing, e, şimdi düşünün yeni biriyle tanıştınız ve size aşık, ölüyor, bitiyor. E, hediyeler, iltifatlar falanlar filanlar.
Bütün gün arıyor, soruyor.
Ama bu gerçek olamaz. Yani bir iki kişinin bağ kurabilmesi için belirli bir paylaşımda bulunması gerekiyor. Birbirine bir mesai harcamış olması gerekiyor.
Tanımış olması. Ben bunu yirmi yıldır bütün arkadaşlarıma söylüyorum.
Tabii.
Yani böyle ilk başta çok yükselen <laughs> insandan hayır gelmez.
Dikkat edin onlara.
Evet.
Uzak durun, orada bir sıkıntı vardır diye hem kendi tecrübelerimle hem karşı tarafla.
Tabii ciddi değildir. Evet.
Ee, peki gaslighting ne?
İşte gaslighting de love bombing'in e, hemen ardından gelen, eğer ghost, ha yok, o yok oluş ghosting.
Ta- gelen o yok oluş. Ha, ghosting o.
Ghosting.
Gaslighting neydi?
Gaslighting e, partnerinizin veya arkadaşınız olabilir, iş arkadaşınız olabilir, e, sizi sürekli eleştirmesi. Sizin zayıf noktalarınızı tespit edip, bu çok tehlikelidir bu arada.
Hı hı. Çok.
E, bağımlı kılmanın da yolu budur.
Hı hı.
Zayıf noktalarınızı tespit edip sürekli oralara dokunması.
Sürekli o, o kısmı açıyor, o sohbeti açıyor gibi.
Evet. Ve aslında şunu da yapıyor bence gaslighting de, şimdi Betül Hanım söyleyince fark ettim. Ee, kendi aslında bir şey yanlış yapıyor ama senin, yani işte ben sana şiddet uyguladım ama sen senin yüzünden yaptım. Seni çok seviyorum ya da sen şunu yaptığın için. Yani çok tehlikeli aslında.
Lafı çevirmesi de var. Mesela hiç doğru olmayan bir şey de söylüyor olabilir. Yani düşünün, ben sürekli başlıyorum size.
Hmm.
İşte Özge Hanım şuranız şöyle. Ay şuranız da mı şöyle mi?
Hmm.
Ha ha ha. Ay bak yine böyle falan.
Ha, o da var.
Siz bir süre sonra aa evet buram böyle mi diye düşünüp e, sizin özgüveninizi indirmeye yönelik, azaltmaya yönelik.
Yılan, yılanlar <laughs> bunlar hissettim şu an. Peki ghosting neydi? Bu, bu kızlar bundan çok şikayetçi. Bu ghosting'den bütün kız arkadaşlarım şikayetçi.
<laughs> Ghosting.
Nedir bu?
Ghosting de işte o yoğun love bombinglerin, yoğun
Yaptılar.
Bir anda terse dönmesi gibi.
sevgilerin sonucunda bir anda ortadan kaybolma.
Adam yok, kayboluyor ya da yani kadın değil genelde, adam kayboluyor.
Herhalde adam adam amacına ulaştıktan sonra
Benim
Kadınlar da
artık şey diyor.
duyduğum
yapıyor.
Onun gibi.
hikayelerde adamlar başta böyle bir şey yapıyorlar.
Ha.
Ondan sonra da bir anda yok oluyorlar. Ay bu çok korkunç bir şey, değil mi?
Korkunç bir şey ama e, bu tür ilişkideki manipülasyonlar şöyle işler, şöyle işe yarar. E, iki tarafın e, travmaları birbiriyle eşleşir, barkod gibi düşünün.
Hmm. Hmm.
E, terk edilme şeması olan, e, değersiz hisseden, kendini yeterince sevemeyen bir kadına bir erkek love bombing yaptıktan sonra, yani onu böyle çok değerli e, hissettirip çok fazla gördükten sonra bir anda terk ederse bu kadının bütün dünyası başına yıkılır. Yıkılabilir yani.
Daha da bağımlı bir hale de getiriyor. Zaten aklı başında olan bir kadına love bombing yapamıyorlar.
Aa, unutamaz. Evet.
Yemezler. <laughs> Ya o yenmiyor o kısım.
Genelde.
<laughs> Öyle oluyor genelde.
Peki son olarak şunu sorayım size. İlişkilerde nasıl bağımlı hale geliyoruz?
İlişkilerde nasıl bağımlı hale geliyoruz?
Ya da saplantı haline geliyor herhalde, bağımlı.
Evet. E, aynı şey hemen hemen.
Aslında aynı şey değil, ikisi farklı.
Hı. Hı hı.
Ee, saplantılı hale gelmek şöyle oluyor. Ee, o aşık olduğunuz ya da işte o görüştüğünüz partneriniz sizin çocukluğunuzda sizde bir şeyleri eksik bırakmış ebeveyninize denk geliyor. Size verdiği bir şeyler. Sonra onu sizden alınca ya da vermediği bir şeyler. Ee, onu orada tespit ettiğinizde bilinç dışı şöyle çalışıyor. Ben bu kişiyi düzeltirsem benim çocukluğumda bana bunu eksik vermiş olan ebeveynimi de düzeltmiş olacağım ve onunla ilişkilerim düzelecek gibi bir e, mekanizmaya dönüşüp bütün enerjisini o kişiyle o ilişkiyi e, canlandırmaya ve ayakta tutmaya harcıyor kendini.
Hı.
O kişi olsa da olmasa da işte bu şekilde saplantılı oluyorsunuz.
Hı hı.
Bağımlı olmak da aslında sizin zayıf noktalarınızı dediğim gibi besleyen, e, oralara dokunan ve oraları besleyen e, kişiye bağımlı oluyorsunuz bir süre sonra.
Hı hı. Yani aslında o kişiden daha iyisini bulamayacağınızı size bir süre boyunca sürekli manipüle ederek bunu söylerse, işte, e, sizin eksiklikleriniz olduğunuzu falan söylerse insan ister istemez aa evet öyle.
Sonra da ama evet sonra da o eksiklikleri beslemeye, tamamlamaya başlaması lazım.
Hmm. Vay anasını, neler varmış. Ama bu love bombing, gaslighting ve ghosting'i açıkladığımız için Kadınca T V'den dev hizmet diye buradan bunu <laughs> anons edebiliriz.
Ghosting.
Betül Hanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Keyifliydi. Başka başka şeyler için yine sizi buraya bekliyoruz. Tekrar gelin sohbetlerimizi edelim. Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.